Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz.
Sayın Devlet ve Hükümet Başkanları, Sayın Bakanlar ve Sayın Yüksek Temsilci, Sayın Genel Sekreter, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi münasebetiyle siz kıymetli dostlarımızı ülkemizde misafir etmekten büyük bir bahtiyarlık duyuyorum. Akdeniz'in incisi, tarih, kültür ve tabiat şehri Antalya'mıza hoş geldiniz. Zirvemizin ve yapacağımız istişarelerin ülkelerimiz, bölgemiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Küresel koronavirüs salgını sebebiyle son bir buçuk yıldır yüz yüze toplantılarımızı ya ertelemek ya da çevrim içi yapmak durumunda kaldık. dört milyon insanın hayatına mal olan salgın etkisini sürdürse de aşılamanın yaygınlaşmasıyla birlikte virüse karşı önemli bir mevzi kazandık. Salgın şartlarının el vermesiyle fiziki olarak bu toplantıyı düzenlemek bizim için ayrı bir mutluluk kaynağıdır. Son asrın en büyük sağlık krizi olarak nitelenen bu salgının üstesinden dayanışma ve işbirliğiyle gelmeyi ümit ediyoruz. Her zorlukla beraber muhakkak bir kolaylığın olduğuna dair güçlü inancımızı, aydınlık ve sağlıklı yarınlara dair umutlarımızı da artırıyor. Ziyaretiniz sırasında salgına karşı aldığımız tedbirleri ve güvenlik turizm sertifikasyon programımız kapsamındaki uygulamaları da yakından görme fırsatı bulacaksınız. Başta siz dostlarımız olmak üzere tüm Avrupa halklarını tatillerini geçirmek üzere ülkemize beklediğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Değerli misafirler, Güneydoğu Avrupa'da barış, güvenlik ve istikrar ortamını sağlam temeller üzerine inşa etmek amacıyla bin dokuz yüz doksan altı yılında Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecini hayata geçirdik.
İyi komşuluk ilişkilerini esas alan işbirliği sürecinin bu sene yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Sürecin bugünlere gelmesinde emeği ve katkısı bulunan tüm devlet ve hükümet başkanlarına, bakanlara, diplomatlara şahsım ve milletim adına teşekkür ediyorum. Yedi ülkenin öncülüğünde çıktığımız bu yolda yirmi beş yıl içinde on üç katılımcıya sahip büyük bir aile olduk. Siyasi kriz dönemlerinde dahi bölge ülkelerinin aynı masa etrafında buluşabilmesini, konuşabilmesini hedefledik. Bölgenin son çeyrek asırdaki tecrübelerine baktığımızda sürecin işbirliği ve diyalog forumu olan özelliğini layıkıyla yerine getirdiğini görüyoruz. Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci sadece siyasi ve güvenlik işbirliğini geliştirmek, ekonomik ilişkileri desteklemek için tesis edilmemiştir. Süreç aynı zamanda demokrasi, adalet ve yasa dışı faaliyetlerle mücadele gibi alanlarda işbirliğimizin güçlendirilmesini de hedeflemiştir. Bölgesel sahiplenme ve kapsayıcılık ise işbirliği sürecinin yirmi beş yıllık tarihine damga vuran temel ilkeler olmuştur. Dönem başkanlığımız boyunca yürütülen tüm çalışmalarda Türkiye olarak biz de bu prensipleri kendimize rehber edindik. Bölgenin Avrupa Atlantik kurumlarıyla bütünleşme çabalarına olan güçlü desteğimizi muhafaza ediyoruz. Avrupa Birliği'nin Üsküp ve Tiran'la üyelik müzakerelerine başlama kararı alması doğru yönde atılmış bir adımdır. Ancak alınan kararın halen hayata geçirilmemesi büyük bir eksikliktir. Birliğin Priştine ve Saraybosna'ya desteğini sürdürmesini, Belgrad ve Podgorica'nın müzakere sürecine başarıyla sonuçlandırmasını temenni ediyoruz. Bütünleşme sürecinde Batı Balkanlar ve Türkiye şeklinde yapılmak istenen suni ayrımı ise ortak değerlendirmelerimizle bağdaştıramıyoruz. Türkiye'nin tam üye olarak yer almadığı bir Avrupa Birliği'nin çekim ve güç merkezi olma hedefine ulaşması da mümkün değildir. Karşılaştığımız onca haksızlığa rağmen yarım asırdır ısrarla ve sabırla sürdürdüğümüz tam üyelik mücadelemizin artık neticelenmesini istiyoruz.
Birliğin içine düştüğü stratejik körlükten bir an önce kurtulmasını, olumlu gündem çerçevesinde katılım sürecini ilerletmesini bekliyoruz. Değerli misafirler, Türkiye, Güneydoğu Avrupa'da yürüttüğü ikili ve çok taraflı faaliyetlerinde her zaman işbirliğini ve ortak çıkarları gözetmiştir. Türkiye, Bosna, Hersek, Sırbistan ve Türkiye, Bosna, Hersek, Hırvatistan arasında tesis edilen üçlü mekanizmalar bunun en güzel örnekleridir. Bölgeye yönelik girişimlerimiz birilerince farklı yansıtılmak istense de hiçbir surette diğer inisiyatiflere rakip veya alternatif değildir. Bilakis faaliyetlerimiz yürütülmekte olan diğer çabaları güçlendirmiştir. iki bin on dokuz yılında temelini Sırbistan ve Bosna Hersek liderleriyle birlikte attığımız Belgrad Saraybosna otoyolu bu bakımdan iyi bir mihenk taşıdır. Barış Otoyolu olarak da adlandırılan bu tarihi proje inşallah bölgeyi bir barış ve işbirliği havzasına dönüştürecektir. Türkiye enerjide de Avrupa'nın en önemli ortaklarından birisidir. Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı TANAP tüm Avrupa'nın olduğu gibi Güneydoğu Avrupa'nın da enerji güvenliğini tahkim ediyor. Trans Adriyatik boru hattının da tamamlanmasıyla Güney Gaz Koridoru Avrupa'ya doğal gaz taşıyan dördüncü ana arter olmuştur. Türk Akım ülkemizin olduğu kadar Güneydoğu Avrupa'nın da enerji güvenliğini ve bölgesel ekonomik kalkınmasını desteklemektedir. Öte yandan terörle mücadelede dayanışma içinde olmamız bölgemizin selameti açısından çok çok önemlidir. P K K, P Y D'den FETÖ'ye, DAEŞ'e kadar birçok terör örgütüyle aynı anda mücadele eden bir ülke olarak bu konudaki kararlılığımız tamdır. Terörün her türlüsüyle mücadele konusunda bölge ülkeleriyle tecrübe ve bilgi paylaşımına her zaman hazırız. Güneydoğu Avrupa ülkeleri olarak düzensiz göç akınlarında da olan biteni tribünden seyretme lüksümüz yoktur. Türkiye halihazırda üç virgül yedi milyonu Suriyeli, dört milyondan fazla sığınmacıya güvenli liman konumundadır. Suriye içerisinde yerinden edilmiş kişiler de dahil dokuz milyon insana yardım ve koruma sağlıyoruz. Maalesef düzensiz göç ve Suriyeli mazlumlara sahip çıkma hususunda da uluslararası toplumdan gereken desteği göremiyoruz. Adil sorumluluk ve yük paylaşımı göç yönetimi konusunda esas olmalıdır. on yıldır vatan hasreti çeken Suriyelilerin ülkelerine güvenli dönüş çabaları desteklenmelidir. Göç krizinin yansımalarından biri de nefret söylemlerinin tırmanmasıdır. Küresel ölçekte artan ırkçılık, İslam düşmanlığı ve göçmen karşıtlığı giderek bir milli güvenlik sorununa dönüşüyor. Güneydoğu Avrupa'da bu tehdit ve sınamalardan fazlasıyla nasibini alıyor. Vatandaşlarımızın birbirlerini ve kültürlerini daha yakından tanımalarını sağlayacak projelere odaklanmamız bu bakımdan büyük önem taşıyor. Farklı inançları ve kültürleri asırlardır barış içinde yaşatmış bir ülke olarak kültürel ırkçılıkla mücadele konusunda da sorumluluk üstlenmeye hazırız. Değerli misafirler, Covid on dokuz salgını gibi küresel bir felaketin üstesinden ancak uluslararası işbirliği ve dayanışmayla gelebileceğimize inanıyoruz. Tüm ülkeler bu salgından kurtulmadan herhangi bir ülkenin tek başına kurtulmasının mümkün olmadığını biliyoruz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın inancıyla ilk günden itibaren elimizdeki imkanları dost ve kardeşlerimizle paylaşıyoruz. Şimdiye kadar yüz elli sekiz ülke ve on iki uluslararası örgütün salgınla mücadelesine destek verdik. Güneydoğu Avrupa'daki dostlarımız için de tıbbi ekipman ile gerekli diğer kritik malzemeyi tedarik ettik. Kimi ülkelerde bizzat hastane inşa ve tefriş ederek, ayrıca eğitim, tıbbi personel desteğinde bulunarak sağlık sistemi altyapılarına katkı sunduk. Salgına karşı en etkili silahımız olan aşıların bütün insanlığın ulaşımına sunulması ve yeterli miktarlarda üretilmesi gerektiğini en başından beri savunuyoruz.
Aşı yardımımızdan Balkanlardaki kardeşlerimiz de istifade etti. Yerli aşımız kullanıma sunulduğunda başta yakın coğrafyalardaki dost ve kardeş ülkeler olmak üzere aşı yardım ağımızı genişletmeyi hedefliyoruz. Yerli aşımızın klinik deneylerine ev sahipliği konusunda gönüllü olan dost ülkeler var. Güneydoğu Avrupa İşbirliği sürecinde yer alan dostlarımızın da bu konuda sergileyecekleri işbirliğinden memnuniyet duyacağız. Üçüncü kez üstlendiğimiz Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci dönem başkanlığımız sırasında hepimizi doğrudan etkileyen tüm meselelere ortak çözümler üretmeye çalıştık. Konuşmamın başında da belirttiğim üzere bölgesel sahiplenme ve kapsayıcılık ilkeleri bu süreçte yol göstericimiz oldu. Bölgenin ortak gündemi ve sorunları dikkate alınarak belirlediğimiz yedi öncelik alanımız kapsamında sayısız etkinlik ve proje düzenledik. Sağlıktan ticarete, beyin göçüyle mücadeleden göç yönetimi ve güvenliğe, altyapının güçlendirilmesinden kültürel ortaklığın ilerletilmesine kadar çok geniş bir yelpazede faaliyetlere ev sahipliği yaptık. Bu çalışmalarımızın işbirliği sürecinin etkinliğini artırdığına, aramızdaki işbirliği ortamını daha da güçlendirdiğine şahit oluyoruz. Toplantılarda ele alınan hususların ve varılan sonuçların müteakip dönemlerdeki çalışmalarımıza ışık tutacağına inanıyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci yirmi beşinci kuruluş yıl dönümünü bir kez daha tebrik ediyorum. bir Temmuz itibariyle dönem başkanlığını devralacak Atina'ya şimdiden başarılar diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.